CC.
Bitti mi Servet Bey, affedersiniz ben fark etmedim.
Yo var. Ondan demedim. Al. Senin olsun.
Sağ olun efendim, benim saatim var.
E işte bir tane daha olsun.
Benim bir tane saatim var efendim. Onu da rahmetli Mehmet Ali Bey toprağı bol olsun sünnet düğünümde hediye etmişlerdi. Hala durur.
Nasıl oluyor lan o hala kolunu?
Yok, yani zamanla tabii kayışını değiştirmek zorunda kaldım ama saat hala aynı saat.
Almıyorsun yani.
Sağ olun.
Sen var ya manyaksın manyak.
Neden efendim?
Ev alırsın oğlum onunla, ev ev.
Benim evim var efendim. Burası, bu köşk benim evim. Onu evi olmayanlar düşünsün. Tazelememi ister misiniz?
Müsait misin baba?
Çık hadi çık. Söyle kızım.
Annemi görmeye gittim bugün.
Ha. Ne diyor inatçı ana? Şurada duramadı yanımda be. Yıllardır peşimde gölge gibi gezen kadın. Neyse. Bir şey mi istiyormuş? Para mı lazımmış?
Yok baba. Ben de onun için geldim zaten. Yani olmuyor. Çok yanlış geldi bana.
Ne geveliyorsun kızım sen ağzında?
Başında yemeni, üstünde çamaşır suyu lekeli eşofman başkasının evin temizliğinden çıktı geldi. Dedim anne ne yapıyorsun böyle? Sana ne diyor? Olmaz ama yani yanlış mıyım baba?
Başkasının evine. Temizliğe. Bugünleri de gördük demek.
Bir de şarladı bana. Sanki el alemin evin camını silen benmişim gibi. Ya senin burada kızın, kocan. Tamam boşanmışım filan ama milyonların üstünde otururken. Diğerleri gerçekten umurumda değil baba. Ama Annemin bu hali bana çok koydu babaya.
Bana ne? Hiç gitmeyecekti. Hiçbiri gitmeyecekti esas. Ben onlardan çok bir şey istemedim. Tamam elimi öpmeseler de olurdu. Ama dizimin dibinde durmayı kabul etmediler. Kendileri bilir. Anan da sürünsün.
Temizliğe gidiyor diyorum baba.
İyi. İyice temizlesin o zaman. Çitilesin, hiç pislik kalmasın. Madem benden iyi biliyor, sürünecek. Nerede gördün bu ananı sen?